Evet şimdi bunları bize Bilal biz e, az önce bandı da seyrederken Altın saniyelik arada da çok şey bayağı bir şey öğrendi. Şimdi bize anlatır mısınız Ayhan Beyciğim? Tabii. Ne oldu? ne oldu? Ne bunlar? Şimdi Osman Bey ilk önce e, benim orada bir komşum tanıdım. E, dolayısıyla da bacaklarında varis vardı ve e, hastaneye yattı. Acilen kilo vermesi gerektiği söylene, söyleniyor ve veremiyor. Birçok diyet deniyor, vazgeçiyor sonra ama e, Muhtemelen muhtemelendir ki e, rahatsızlığından dolayı artık gerektiğine e, emin oldu. Dolayısıyla da oturdum, ona bir çay hazırladım. E, bu çayı içmeye başladıktan sonra hızla kilo vermeye başladı. Sonra birçok insan da aynı çayı istedik. bundan görüp istemeye başladılar ve Bugüne kadar bu çayı içip de kilo vermeyen de çok nadir insan ben görmedim. Yapacak mısınız şimdi kişi çayı? Yaparız tabii hemen. Ya getirmediniz bize. Getirdik Orada bu Osman Bey'i ben tanıyorum. Ha. Evet, Osman kendisi Bey bir, e, ben de cad eski cadde olduğum için Doğru. kim olduğunu biliyorum yani. E, büyük bir kafede çalışıyor. Dolayısıyla elinin altında hamur işleri her dakika, her dakika şeker işleri, baklava. Reklama ah, girmesin diye söylüyorum. Evet. Çok evet. ünlü bir yerde yani. O arada çalışıyor. <laughs> Dolayısıyla da çok zor ama ee, dedik Peki iyileştik. bu çayı içerken baklavayı da böreği de falan yemiş mi? İştah kapıyor zaten. En büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Yani bunu içtiğiniz zaman e, yemek yemiyorsunuz. Sen getirmez mi gelirken bir şişe Var ya? burada. Nerede? Burada hemen yapar veririz. Hadi yapalım. Peki. Ee, yalnız burada iki tane küçük şey var. Senin ihtiyacın mı var? Bulursun. <laughs> ya, Yaza yaklaşıyoruz. Şey Tedbir amaçlı. Sakın ha. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. Şöyle. E, Burada iki tane önemli husus var. Ee, sağ olsun Show TV bu haberi yayınladıktan sonra e, bazı bitkilerde azalmalar var. Dolayısıyla yeni çıkıyor, yeni sezonu. Ee, az bulunabiliyor ya da hiç bulunamayabiliyor. Bir takım kötü niyetli insanlar bunların yerine özellikle bir bitki var, barut ağacı kabuğu. Başka başka kabuklar satıyorlarmış. Bununla ilgili çok mail alıyorum ben. Ee, dolayısıyla onu bir gösterelim eğer istiyorsanız özellikle. Tabii ki barut ağacı. Barut ağacı burada çok önemli bu çay formülünün içerisinde. Dışı gördüğünüz gibi çok ince bir kabuk. İş tarafı kızıl, kırmızıya yakın. Evet tarçın gibi aşağı yukarı. Tarçına ha. benziyor ama tarçın çok demeyelim. ...tarçın da satıyorlarmış insanlara barut ağacık. Karadeniz. Karadeniz özellikle yetişen, eee kızıl ağaçlı e, ...siyah siyah meyveleri olan bir ağaç. Hı. Dünyadaki en güvenli bağırsak çalıştırıcılardan bir tanesi. Bunu yerler atıyor Bağırsaklara. Yumuşatıyor. Sadece yumuşatıyor. İshal yapmıyor. Ha. Yumuşatıyor. Tuvalete kolay çıkıyor. Anladım. O da <laughs> ishal yapmıyor diyor. Evet. <laughs> E. genellikle bu tür formüllerin içerisinde sinemeki kullanıldığı için özellikle evet, onu o söylemek tembelleştiriyor isterim. değil Kesinlikle. mi? Bu ne ağaç bu, bu gibi bu kına kına ne ağaç bu da, ağacı, da, çam da çam ağacı. Çam ağacının kabukları bunu barut ağacı gibi bazı kötü niyetli insanlar barut ağacı kabuğunu internete satıyorlarmış. Ben Buna çok dikkat var, etmek çam lazım. Çam ağacının evet. çok faydaları var. Dünyanın en güçlü antioksidanlarından bir tanesi ama bu formülde yeriyor. Bu yeri formülde yeriyor. Zayıflamayla hiçbir alakası yok. Bunu özellikle bir daha gösterirsek barut ağacı böyle barut ince Barut ağacı Karadeniz bölgesinde. Evet. İç tarafları da böyle gördüğünüz gibi kırmızı kırmızıya yakın, bordo renkli. Bu, bu çok önemli. Ee, ne yapıyoruz? Barut ağacı kabuğumuzdan alıyoruz. Küçük bir parça. Çok kolay kırılır gördüğünüz gibi incecik. Şöyle içine atıyoruz. Yeşil çayımız var burada. O kim? Yeşil çay mı? Evet. Ha, tamam. Yeşil çayımızdan diğerlerinde koyduğumuza göre iki ölçek koyuyoruz. Eee... ...yeşil çayımızı. Çok güçlü bir... antioksidan zaten biliyorsunuz. Burada... ...çoban çökerten bitkimiz var. Bu aynı zamanda kalp damar sağlığı için... ...çok çoban iyi. Çöken. Çoban çökerten. Ee, niye çoban çökerten? Ee, çok dikenleri var üzerinde. Zamanla çobanların paçalarına çok takılıyor. Ya. Çok canlarını yakıyor. Oradan dolayı aslında hepsinin bir hikayesi var tabii. Biberiyemiz var yine burada. Biberiyemizden bir parça. Burada mate çayımız var. Bu... Olmazsa olmaz işte iştah kapayan bu Matenin da. tadını da ben sevmiyorum. Ama ya. bu, burada çok o tadı alamayacaksınız. Ha tamam. Yani çok karışım olduğu için bir ama parça da mate. iştah kapatıyor. Derler. Yani içinde matenin elinden bir madde var. kafein alternatif. <laughs> e, ee, ciddi bir uyarıcı. Ee, ciddi bir uyarıcı olduğu için zaten iştah kesiyor ama kafein gibi sinirlilik hali yapmıyor. Çarpıntı yapmıyor. O anlamda güzel güvenli bir bitki. Burada kekimiz var. Çok fazla bilinmeyen bir kekik türü. Bakın gördüğünüz gibi rengi biraz açık ve top top. Evet. Bilye kekik diye geçiyor. Top kekik geçiyor. Bunların bilye, bi bilye kekik. En büyük ne, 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 ne? bilye kekik. Bilye. Bakın. Gel babacığım bak. Şöyle Hı. bakın. Bir tanesini avcunuzla ufaladığınız zaman göreceksiniz. Rahyası çok güçlüdür. Hı. Bakayım ben de merak et. Çok bilinen bir kekik türü değildir ama Niye koyuyoruz bu çay formülünü içerse tansiyon yükseltmiyor. Çünkü kekik yani gibi diğer kekiğe nazaran daha az yükseltiyor ya da öyle evet. söylüyor. Kekiktir zaten. Güzel de Evet. Burada funda yaprağımız var. Funda yaprağımızdan bir parça koyuyoruz. Bunu da biliyorsunuz ödem boşaltmak için en etkili bitkilerin başında geliyor. Burada sinirli otumuz var. Bir parça bundan koyuyoruz. Kaç tane? Doku, dokuz, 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 dokuz on. Dokuz bitki, evet. En son cimnema var. Bu çok özel bir bitki. <laughs> Acı geldi kekik galiba biraz, evet. evet. Demin gelmedi, şimdi geldi. Geç Geçmişi algılıyorum <laughs> hocam. <gülüyor> <gülüyor> Estağfurullah. İsterseniz bir kayısı alalım oradan. Acısı sonra çıkıyor bunun. Burada. burada en önemli bitki cimnema. Bunu Türkiye çok fazla... Cimnema. Cimnema. Bu bitki gurmar diye de geçiyor ismi. Hindistan'da yetişen özel bir sarmaşık türü. Bunu. En büyük özelliklerinden bir tanesi vücudun şeker eminim azaltıyor. Ama bir diğer özelliği de eğer bu yaprağı ağzınızda çiğnerseniz iki saat boyunca şekerden tat alamıyorsunuz. Ben almayayım. Seviyor musunuz şekeri? Ben şekeri çok seviyorum. Babam çok ya. Ben şekeri tatlıyı çok seviyorum. Yani... E... Şimdi şekerden tat alam tat alamıyorsun derken evet. <laughs> reklama ee, yani tatlıdan zevk, tat alamıyor. Tatlı diye bir şey. Ha baklava yiyorsun ama sana bir şey ifade etmiyor evet, yani. O su böreği gibi. Ya yani siz bir kafeye gittiniz düşünün. Ha. Su böreği tatlı söylediniz, baklava söylediniz. Size devamlı su böreği geliyor ve bu 20 gün boyunca geliyor. Artık yer misiniz? Yemezsiniz. Peki mesela o vücut istemiyor mu o tatlıyı? Hı. Ee, hep alternatif söylüyoruz. Doğal meyveler, doğal meyvelerden alın şekerinizi. Dolayısıyla kilo yapma ihtimali de çok daha az olacak. Ara ürün yapma açısından da büyük bir şans aslında. Ee, 21 gün zaten biliyorsunuz. Yani eğer 21 gün boyunca tatlıya direnirseniz, tuzlu için de geçerli bu aynı şey. 21 gün boyunca yemezseniz, 21 gün sonra size tatlı bir şey verdikleri zaman zaten beğenmeyeceksiniz. Böyle de bir şey var. Onu bir denemek lazım. peki, yani bu ilanihaye hep öyle bıraktım mi diyecek? Hiç bıraktım mi? tatlı yani yemeyecek misiniz? Yani yapay şekerden bahsediyorum ben daha ziyade. Yani bu şekerler biliyorsunuz rafine elde ediliyor ama birçok meyveden elde edilen şeker türleri var. Mesela agave şurubu var alternatif olarak. Ee, şekere karşı %75 glisemik endeksi düşük, çok faydalı. Eğer çaylarda kullanıyorsanız bal kullanabilirsiniz. Ee, evet. Alternatif aslında var şekerde. Var de. tabii ki. Ee, birçok alternatif var. O da şu bitki, ee, acı onun için size vermeyeceğim ama bunun spreyleri var aktarlarda satılıyor. Ağzınıza sıktığınız zaman 5-6 kere yutuyorsunuz da... İki saat boyunca şekerle tat İstiyorsanız denemek ister misiniz? Hayır. Çok iyi ya. Hayır. Tavsiye etme. Ben şurada kayısı yiyorum yani. Hayır ondan değil de ben tatlı yemiyorum zaten. O zaman tabii gerek yok. İhtiyaç yok. Çayımızın içine böyle iki parça, iki yaprak kadar koyuyoruz. Yok hayır. rejimdeyim şimdi de ondan yani şu aralar yemiyorum diyeyim. Yoksa normalde yerim. Bir parça tamam tık. şimdi bir formülümüz daha var hızlandıralım. Tamam hemen üzerine sıcak su... ...buradan suyumuzu alıyoruz. Burada iki kişilik bu yaptığımız ölçü. Şimdi bunu bir kere mi içiyorsun günde? Her yemekten önce... Ha. ...bir kupa. Yani günde üç defa... ...aşırı kilolularda beş defa ama şuna çok dikkat etmek lazım. Emziren anneler çok sorduk geliyor bununla ilgili. Emziren anneler asla... ...hamileler asla bunu tüketmemeli... Ya ben evet bilmiyorum tabii hiç öyle bir hani hamilelik yaşadım öyle bir hani şeyim var da ee, hamileysin ve doğurdun artık o çocuğu emzir ve sütün bittikten sonra ne rejim yapacaksın?